Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. yirmi dördüncü dersimize başlıyoruz. Bu dersimizde borçların ifası konusunu ele alacağız. Fakat derse başlamadan önce bulunduğumuz yerin tespitinde fayda görüyorum. Bugüne kadar geride bıraktığımız yirmi üç derste borç kaynaklarını genel hatlarıyla ele almış olduk. Bu dersimizde ise Borçlar Kanunumuzun birinci kısmının ikinci bölümünde yer alan konuları sırasıyla ele alacağız. Arkadaşlar, altı bin doksan sekiz sayılı Borçlar Kanunumuzun birinci kısmının ikinci bölümü borç ilişkisinin hükümleri başlığını taşımaktadır ki eski Mülga Borçlar Kanunumuzda bunun karşılığı borçların hükmüydü. E, Borçlar Kanunumuzun birinci kısmının ikinci bölümü kendi içinde üç ayrıma tabi tutulmaktadır. Birinci ayrımda borçların ifası, ikinci ayrımda borcun ifa edilmemesinin sonuçları, üçüncü ayrımda ise borcun üçüncü kişilere etkisi ele alınmaktadır. Ve bu başlıklar Borçlar Kanunumuzun seksen üç ila yüz otuzuncu maddeleri arasında düzenlenmektedir. Yine konuyu anlatmaya başlamadan önce iki temel kavramın tanımını tekrar etmekte fayda görüyorum. Bunlardan bir tanesi edim yani borç kavramı, bir diğeri ise arkadaşlar ifa kavramı. Edim yani borç, alacaklının talep etmeye yetkili olduğu, borçlunun ise yerine getirmek zorunda olduğu davranış biçimidir ki bizim hukukumuzda verme borçları, yapma borçları ve yapmama borçları olmak üzere üçlü bir sınıflandırmaya tabi tutulmaktadır. Roma hukukunda arkadaşlar Latincelerle ifade edeyim. Dare, facere, non facere ve praestare olarak ifade edilmektedir. Dare verme edimi, verme borcu, facere yapma borcu, non facere yapmama borcu, praestare ise, <coughs> praestare ise kendine özgü niteliği bulunan ve niteliği hakkında tartışma bulunan bir edim türüdür. Bir menkulün teslimi borcu verme borçlarına, bir binanın inşa edilmesi borcu yapma borçlarına, rekabet etmeme veya gürültü yapmama borçları ise yapmama borçlarına örnek teşkil edebilir. Arkadaşlar bazı sözleşmelerde, özellikle bileşik sözleşmelerde ve isimsiz sözleşmelerde birden fazla edimin bir araya getirildiği görülebilmektedir. Örneğin Almanların Werklieferungsvertrag dedikleri eser teslimi sözleşmesinde müteahhit kendisine ait bir arsa üzerinde bir bina inşa etmekte ve sonrasında binayı alıcıya devretmektedir mülkiyetiyle birlikte. Bu örnekte müteahhitin hem bir eseri inşa etme hem de bir verme borcu söz konusu olmaktadır.
İfa, borçlanılan edimin tam ve gereği gibi doğru bir şekilde yerine getirilmesi, alacaklının tatmin edilerek borcun sona erdirilmesidir. Geçerli bir borcun varlığı durumunda ifa kavramı, tam ve gereği gibi ifa ve borca aykırı davranış veyahut da borcun ihlali kavramları bir arada düşünülmelidir. Çünkü geçerli olarak doğan her bir borç tam ve gereği gibi ifa ile sonlandırılmamaktadır. Yani borca aykırı davranış muhtemeldir. <laughs> Borcun e, tam ve gereği gibi ifa edilmiş sayılabilmesi için borçlanan edimin ifa tarz ve unsurlarına, ifanın taraflarına, yer, zaman, miktar ve niteliğine uygun olarak eksiksiz bir biçimde yerine getirilmesi gerekmektedir. Yani e, bir kişi neyi borçlanmışsa onu ifa etmelidir. Bir diğer ifadeyle ifa, e, ifa modalitelerine uygun olarak yerine getirilmelidir. Arkadaşlar, borca aykırı davranış veya borcun ihlali kavramı kendi içinde farklı açılardan sınıflandırmaya tabi tutulmaktadır. Ben kendi sınıflandırmamı sizlere aktaracağım. Borcun ihlali kavramını kendi içinde ikili bir sınıflandırmaya tabi tutmaktayım. Birincisi borcun hiç veya gereği gibi ifa edilmemesi. İkincisi ise, özür dilerim, borcun hiç ifa edilmemesi. İkincisi ise borcun gereği gibi ifa edilmemesi. Borcun ifa edilmemesi kendi içinde iki ihtimal içermektedir. Birincisi kusurlu imkansızlık, bir diğeri ise aliut teslim. Yani e, bir kişi örneğin e, belirli gün ve saatte e, bir sanatçı belirli bir gün ve saatte vermesi gereken konseri vermediği, sahneye çıkmadığı takdirde kusurlu imkansızlık söz konusu olmaktadır. Aliut teslim de borcun ifa edilmemesi hükümlerine tabidir. Ee, örnek vermek gerekirse bir kimsenin ayakkabı sipariş etmesine rağmen kendisine bir terlik gönderilmesi durumunda borçlanılan edimden farklı bir şey teslimi söz konusudur. Biz buna aliut teslimi ya da aliut pro alio diyoruz arkadaşlar. Bu örneği anlamak, e, idrak etmek son derece basit. E, uygulamada arkadaşlar arsa payı karşı inşaat sözleşmesinde de e, aliut teslim söz konusu olabilmektedir. Yargıtayımızın uygulamalarından da hareket ederek bu örneği somutlaştıracağım. Şöyle bir örnek varsayalım. E, borçlu müteahhit arsa sahibine yüz elli metrekare net bir bağımsız bölüm teslim etmeyi borçlanmıştır. Fakat e, yapılan teslim sonrası yap, e, ölçümde e, yapılan ölçümde e, binanın e, yüz yirmi metrekare, yüz on metrekare büyüklüğünde olduğu görülmektedir. Yani bağımsız bölümün özür dilerim. E, bir diğer ihtimalde yüz elli metrekare borçlanmasına rağmen yüz kırk dokuz, yüz kırk sekiz veya yüz kırk yedi metrekare bir teslim söz konusudur. İkinci ihtimalde bir ayıplı teslimden söz etmek mümkündür. İhtimal dahilindedir. Veyahut da doktrinde tartışmalı bir zemin hazırlanırsa bunun eksik bir ifa olduğu da belki tartışma konusu yapılabilir. Fakat birinci örnekte yani yüz elli metrekare borçlanması ve yüz on metrekare, yüz yirmi metrekare bir bağımsız bölüm teslim edilmesi durumunda Yargıtay'da diyor ki biz aynı kanaatteyiz. Burada borçlanılan edimden daha başka bir şeyin teslimi vardır. Dolayısıyla borç hiç ifa edilmemiştir. Dolayısıyla ne burada tabii alıcı ilk etapta mağdur olmakla birlikte e, hakkını koruyacak daha güçlü argümanlara sahiptir. En azından e, ayıplı mal tesliminde olduğu gibi bir takım külfetlerle karşı karşıya bırakılmayacaktır diyoruz. Tekrar ediyorum, borca aykırı davranışı borcun hiç ifa edilmemesi ve borcun gereği gibi ifa edilmemesi şeklinde ikiye ayırmıştık. Borcun gereği gibi ifa edilmemesi de arkadaşlar kendi içinde geç ifa ve kötü ifa olmak üzere ikili bir sınıflandırmaya tabi tutulmaktadır. Kötü ifada kendi içinde eksik ifa ve ayıplı ifa olarak bir ikili ayrıma tabi tutulabilir. <laughs> Arkadaşlar, rahmetli hocalarımızdan Fahrettin Aral hocamızın Türk Borçlar Hukuku'nda Kötü İfa isimli bir monografik eseri var. Yanılmıyorsam Yetkin Yayınlarından basıldı. Bu eseri de dikkatlerinize sunmak isterim. Arkadaşlar, edim bazen bir edim fiilinin yerine getirilmesini, bazen de edim sonucunun ortaya çıkmasını gerekli kılabilir. Bir vekalet sözleşmesinde, bir hizmet sözleşmesinde borçlu edim fiilini borçlanmıştır. Belli bir davranışta bulunmakla borcunu ifa etmiş sayılacaktır. Fakat eser sözleşmesinde edim sonucu borçlanmıştır. Yani müteahhitten beklenen belli tür, belirli niteliklerde davranışlarda bulunmak değil, beklenilen bir sonucun ortaya çıkarılmasıdır. Bu durumda e, müteahhitten beklenen bir edim sonucunun ortaya çıkarılmasıdır arkadaşlar. Türk Borçlar Kanunumuzda ifayı düzenleyen hükümlerin genel nitelikli hükümler olduğunu tespitini bir defa daha e, yapmak gerekir. E, kural olarak ifaya ilişkin hükümler bütün borç kaynaklarına uygulanacaktır.
Bir başka açıdan ifa ile ilgili hükümlerin düzenleyici hükümler olduğunu yine e, vurgulamak gerekir. Yani taraflar bu hükümlerin aksini kararlaştırabilirler. Örneğin para borçları, e, borçlar kanunumuzda ifa ile ilgili hükümler arasında götürülecek borçlar arasında sayılmasına rağmen bu borcun ifası konusunda taraflar farklı bir şekilde anlaşabilirler. Örneğin kira sözleşmesinde kiracı kira bedelini kiralayana e, teslim etmek, ödemek, tediye etmek eski ifadesiyle e, zorunda e, olmasına rağmen e, kendi kararlaştırmalarına göre e, kiraya verenin e, kiracıdan bizzat gelerek e, bu edimi e, tahsil etmesi e, ya da bu edimin bir üçüncü kişiye ifası taraflar arasında kararlaştırılabilir arkadaşlar. Evet. İfa kural olarak borcu sona erdirir. Ee, özellikle ani edim ihtiva eden sözleşmelerde bunu net olarak görmek mümkündür. Ee, örneğin tek bir e, kitabın, tek bir telefonun e, veya e, tek bir takım elbisenin e, satımı hususunda yapılan sözleşme akabinde taraflar borçlarını tam olarak ifa etmeleriyle hem edim e, sona ermiş olacaktır hem de borç ilişkisi ortadan kalkacaktır. E, fakat e, bütün borç ilişkilerinde veya bütün borçlarda e, bu sonuca ulaşmak mümkün değildir. Özellikle sürekli edim ihtiva eden sözleşmelerde borcun sona erdirilmesi borç ilişkisini etkilemeyecektir. Örneğin bir kira sözleşmesinde belirli bir aya ilişkin kiranın ödenmesinin kiranın kira sözleşmesinin geçerliliği e, üzerinde veya so, evet, geçerli üzerinde bir etkisi bulunmamaktadır. Biz bunu ilk derslerimizde geniş anlamda borç ilişkisi ve dar anlamda borç ilişkisi başlıkları altında ele almıştık. Bir başka ihtimalde taraflar arasındaki sözleşme ilişkisi sona ermiş olmasına rağmen borç sona ermemiş olabilir. Örneğin kiracının kira bedelini ödememesi sebebiyle e, kiralayanın e, kiracının tahliyesini sağlaması ve kira sözleşmesini sona erdirmesi durumunda ihtimal dahilinde kiracının ödenmemiş kira borcu bulunabilecektir. Tekrar etmek gerekirse sürekli edim ihtiva eden sözleşmelerde e, borcun sona ermesi, borç ilişkisinin sona ermesi sonucunu doğurmayacaktır. Her ikisi farklı kurallara tabidir arkadaşlar. İfa, borcu sona erdiren bir itiraz niteliğindedir, bir defi değildir. Arkadaşlar, ifanın hukuki niteliği konusunda doktrinde e, marjinal iki görüş ve telifçi olarak ifade ettiğimiz bir üçüncü görüş ifade edilmektedir. Birinci görüşe göre e, ifa bir sözleşmedir. İfanın geçerli olabilmesi için edim fiilinin yanında taraflar arasında ifanın yerine getirilmesi ve borcun sona erdirilmesi hususunda bir anlaşmanın da bulunması gerekir. Bunun için her iki tarafın fiil ehliyetine sahip olması gerekmektedir. Bu görüşe göre fiil ehliyetine sahip olmayan alacakla yapılan bir ifa e, borcu e, sona erdirmeyecektir. Bu durumda yasal temsilcinin ifa işlemine katılması gerekmektedir demektedir sözleşme görüşü. İfanın maddi bir fiil olduğunu savunan görüş ise e, şöyle demektedir. İfa maddi bir fiilden ibarettir. Borçlunun ifa sebebiyle davranması yeterlidir. Ve bu görüşe göre ifa bir sözleşme olarak nitelendirilmediği için tarafların irade beyanında bulunmalarına ve ifa sebebi üzerinde anlaşmalarına ve hatta fiil ehliyetine ve tasarruf yetkilerine sahip olmaları gerekmez. Ancak bazı durumlarda istisnai olarak bu görüşe göre yine de, çünkü göz ardı etmeleri mümkün değil. Özellikle aynı sözleşmelerde ve alacağın temlikinde borcun ifasında bir sözleşme gerekmiş olsa bile bu da bu e, hukuki işlem edim fiilinin bir parçasıdır. Ayrı bir sözleşme olarak görülemez demektedirler. Ancak e, sınırlı sözleşme görüşüne göre, ki biz bu görüşü e, kabul ediyoruz, e, bazı durumlarda, bazı ihtimallerde ifa maddi bir fiildir. Bazı ihtimallerde ise ifa bir hukuki işlemi gerektirmektedir ki bunu da kendi içinde sözleşme ve tek taraflı hukuki işlem olmak üzere ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. <laughs> Mesela hizmet sözleşmesinde kaynaklanan bir edimin ifası bir maddi fiili içermektedir. Bir bağın budanması yine maddi bir fiili içermektedir. Bu maddi fiilin yerine getirilmesiyle birlikte borç geçerli olarak ifa edilmiş olacaktır. Bir aynı sözleşmede veyahut da menkul mülkiyetinin devrinde veyahut da alacağın temlikinde bir sözleşme söz konusudur. Taşınmaz mülkiyetinin karşı tarafa devrini gerçekleştiren tescil talebi ise bir e, hukuki işlem olarak nitelendirilecektir. Bu görüşe göre arkadaşlar ifa maddi bir fiille yapılıyorsa borçlunun ifa kastıyla bile hareket etmesi şart değildir. E, genellikle ifa kastıyla hareket etmektedir ama e, bunun şart olmadığını e, vurguluyoruz. Çünkü e, örneğin <laughs> bir kimseye rekabet etmeme borcu altında bulunan veyahut da gürültü yapmama borcu altında bulunan kimseler çeşitli saiklerle e, rekabete aykırı davran, davranamazlar veyahut da gürültü yapmazlarsa ifa kasıtları olmasa bile borca uygun davranmış sayılırlar. Mesela rekabet etmeme borcu altında bulunan bir kimse e, maddi imkansızlığı sebebiyle e, faaliyette bulunamıyorsa e, borcunu yine de geçerli olarak ifa etmiştir. Gürültü yapmamak borcu altına, altına giren kimse e, tatile çıkması sebebiyle bu e, gürültü yapma imkanını ortadan e, kaldırmışsa yine de borca uygun davranmış sayılır. Tekrar ediyorum. E, ifa maddi bir fiille yapılıyorsa borçlunun ifa kastıyla hareket etmesi şart olmadığı gibi alacaklının kabulüne de bağlı değildir. Bir bağın budanmasında olduğu gibi. Bu durumda arkadaşlar <laughs> borçlunun fiil ehliyetine sahip olması da aranmayacaktır. İfa hukuki işlemle yapılıyorsa bu durumda her iki tarafında ifa sebebi üzerinde anlaşmaları, fiil ehliyetine sahip olmaları ve borçlunun hak üzerinde tasarruf yetkisine sahip olması gerekmektedir. Sözleşmelerde olduğu gibi. Arkadaşlar ifayı oluşturan işlem çoğu defa bir tasarruf işlemini de ihtiva etmektedir. Bu durumda e, ifayı yapan borçlunun yalnızca fiil ehliyetine sahip olması yetmez. Tasarruf ettiği hak üzerinde de aynı zamanda tasarruf yetkisine sahip olması gerekmektedir. E, Roma hukukundan e, bildiğimiz, tahattür ettiğimiz ya da hatırladığımız bir e, temel kural var. Bizim hukukumuzda da geçerli. Hiç kimse sahip olduğu haktan daha fazlasını devredemez. Nemo plus iuris ad alium transfere potest quam ipse habet. Örneğin kendisi hakkında iflas kararı verilen bir, şey, bir şirketin artık alacakları üzerinde tasarruf etme yetkisi kaldırılmıştır. Bu şirkete, bu şirketin yetkililerine yapılan ifa, borcu sona erdiren bir ifa olarak kabul edilmeyecektir. Aynı şekilde ailenin korunmasına ilişkin hükümler arasında e, Medeni Kanunumuzda yanılmıyorsam yüz doksan sekizinci maddede e, evliliğin, e, bu arada bakayım, evlilik birliğinin giderlerine katılmayan eşin alacaklarına hakim e, borçlarını diğer eşe ödemesi hususunda bir e, talimat verebilir. Bu durumda esas alacaklı olan eşin bu hak üzerinde bir tasarruf yetkisi kalmayacaktır diyoruz.
Evet, okuyorum. Eşlerden biri yüz doksan sekizinci maddemiz, birliğin giderlerine katılma yükümlülüğünü yerine getirmezse hakim onun borçlularına ödemeyi tamamen veya kısmen diğer eşe yapmalarını emredebilir demektedir. Netice itibariyle arkadaşlar, e, ifa bazen maddi bir fiil, bazen bir hukuki işlem ya da sözleşme gerektirmektedir. Hizmet ediminde ifa maddi bir fiilken taşınma, taşınmaz mülkiyetin devrinde tascil, e, özür dilerim, tescil talebini içeren bir hukuki işlem, menkul mülkiyetin devrinde ya da alacağın temininde ise bir sözleşme olarak karşımıza çıkmaktadır. Arkadaşlar, geçerli bir ifadan bahsedebilmek için, yani borcu sona erdiren bir ifadan bahsedebilmek için biraz önce ifade ettiğim üzere ifanın konusu, ifanın tarafları, ifa zamanı, ifa yeri bakımından borçlunun edime uygun davranması gerekmektedir. Şayet borçlu borçlandığı edimi bu prensiplere uygun olarak ifa etmezse bu takdirde borca aykırı davranmış sayılacaktır kendisi. Arkadaşlar, Borçlar Kanunumuzun seksen üç ve devamındaki bizim konumuzla bağlantılı olarak önümüze çıkacak konu başlıklarını kısaca ifade etmek istiyorum. Borcun şahsen ifa zorunluluğu bulunmaması, ifanın konusu, bölünemeyen borç, çeşit borcu, seçimlik borç, faiz, ifa yeri, ifa zamanı, süreye bağlı borç, karşılıklı borçlarda ifa, ifa güçsüzlüğü ve devamındaki konuları biz de sırasıyla ele almış olacağız. Arkadaşlar, bu başlıklar, yani Borçlar Kanunumuzun seksen üç ve devamındaki sıralamayı takip ederek derslerimizi anlatmaya devam edeceğiz. Ben bu giriş dersimi, borçların ifası konusunda yapmış olduğum bu giriş dersimi burada bitirmek istiyorum. Bir sonraki başlığımız borcun ifasında tarafların rolü olacaktır. Yakın zamanda görüşmek üzere diyorum. İyi günler.